Çok iyi la. Yine fırlatıyor atıyor böyle.
Okulların hazırladığı projelerin sergilendiği Bolu Teknoloji Festivali İzzet Baysal Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nin bahçesinde düzenlendi. Akşemsettin Hafız İmam Hatip Ortaokulu yedinci sınıf öğrencileri Haluk Murat ve Hasan Demirkol düzenlenen festivale tasarladıkları drone'la katıldı. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim yılında drone'u tasarlayan on üç yaşındaki çocuklar sadece yazılım için dışarıdan yardım aldı.
Ver coşkuyu abi.
Bunu vali var.
İnmem gerekiyor. Ortalığı açın.
Açık zaten. Kimse açık yok. Açık kimse yok.
Sadık abi çık.
Hocam karbon fiber olduğundan şey olmuyor.
Haluk nasıl bir histi?
Çok iyi.
Drone güzel miydi bari Haluk? <laughs>
Acayip. Hasan şuna. Çok yoruldum.
Bu da ısınmış ya.
Ya silah pilotu.
Ee, bunun için şimdiden çalışmalara başlamış gibisin.
Evet.
Hevesli misin bu konuda?
Evet. Daha iyilerini toplamak istiyorum.
Drone'un gözlüklerini takarak uçuş deneyimini yaşayan Haluk Murat, kendimizi uçuyormuş gibi hissettiriyor dedi.
Bu direkt böyle canlı görüntü sağlıyor. Bunu kafamıza gözümüze takıyoruz. Bildiğiniz gözlük gibi. E, bu direkt uçarken canlı görüntü sağlıyor. Yani kendimizi uçuyormuşuz gibi hissetmiyor, e, hissediyoruz.
Bugün de uçuracağız inşallah.
Az sonra uçacağız zaten.
Siz mi tasarladınız?
Yağmur.
Evet abi.
E, evet. Kısmen. Ya parçaları alıyoruz, topluyoruz bu parçaları. Ayarları falan var Betaflight'ta. Onları yapıyoruz. Parçaları parça parça. Mesela bu motor ayrı, içindekiler ayrı satılıyor. Onları birleştiriyoruz.
Tasarladıkları drone'la Teknofest'e katılarak şampiyon olmak istediklerini belirten Hasan Demirkol şöyle dedi.
Uçuş başarılı zaten, pilotumuz da iyi. Burada eğitimlerden geçti, simülasyon yapıyoruz abi. Simülasyonlardan e, bunları yapıyoruz. Yani güzel de bir şenlik oldu. Güzel, biz de drone'umuzu yaptık.
İlgi gördü mü drone'unuz?
Drone'umuz gerçekten iyi ilgi gördü. Hani geliyor çocuklar falan böyle bakıyorlar, anlatıyoruz. Gerçekten e, bu yapan hocalarımıza falan da teşekkür ediyoruz. Yani bu bilim şenliğini yapan hocalarımıza da. Sonraki hedefimiz de e, Türkiye e, Teknofest şampiyonasını kazanıp World Drone Cup'ı da kazanmak. E, Allah nasip ederse kazanırız inşallah.
İzzet Baysal Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ndeki festivalde öğrenciler biyoloji, kimya, fizik ve mühendislik alanlarındaki bilimsel projelerini sergiledi.